Değiştirmen lazım.
Evet.
Aynen
Nasıl yani?
Mavi. Aynen anlasın.
mesela yeşil zombi geliyor kanka. Q'dan seçip şunu seçiyorsun.
İskelet.
Bunu gelip buradan rengini değiştiriyorsun yeşil olarak. İskeletin gözüne tutuyorsun. O iskelet kör oluyor. Ondan sonra kılıcını çıkartıp vuruyorsun.
Aynen.
Niye böyle bir şey var ki aga ya?
Hayır, zor ve çok temiz para geliyor. Evet, hadi başla.
Şu an oyunda kazandığım tüm parayı tekrar alacağım.
Başlattım.
Sağ tıklayıp tut.
Başlattım. Başlattım.
Değiştir.
Hadi bakalım hangisi geliyor?
Ne geliyor?
Mavi. Hangi mavi? Şu mavi.
Ölmüyorlar. Ve her rengi kestiğimizde 5 mavi para geliyor. Ne bu?
Aynen. Ay yanlış tuttum.
Aynısı mı?
Evet.
Mermi harcamamaya özen göster.
Yine aynısı. Tuttum ben.
Dışarıda var mı? Yoktur.
Yemeği bitti. 15 10.
Pembe oldu. Dışarıda mı oldu?
Tamam. Ne renk? Tam da var.
Görmedim.
Aynen galiba. Kırmızı gördüm sanırım. Aynen kırmızı.
Kırmızı nerede? Neredeler oğlum? Yukarıda mı?
Hı.
Bir tanesi aşağıdaydı da.
Ben kestim.
Biz de kestik. Tamam.
Tamam güzel.
Bu bitmiştir.
Buraya kestim.
Gökhan gelmedi ki.
Buraya. Ben hepsini gösterdim öyle AFK kaldım. Hepsini göstereyim bak.
Ha. Onur öldü mü ölmemişsin?
Ne oldu?
Dedin ya.
Önemli ama
Allah. Allah.
Ne renk? Aynı bak.
Hayır hayır, burada ben savaşıyorum. Ya bak vurma.
Sonuncu etamdaymış. Tamam.
Ha, dur.
Herkes farklı renk böyle yine. Ben yeşil alıyorum.
Mor bende.
Ben farklı alıyorum.
Şu yine beyaz mavi aldım.
Ha tamam.
Mavi çıkmaz daha ya. Çıkıyor.
Beyaz. Ha beyaz her renk oluyordu.
Hayır, benzer renk olmuyor bak bendeki.
Bu tam beyaz ya bu.
Yok. Bak bunda var. Ama bak mavimsi morumsi bir şey var.
Bende var mor, bende var.
Bilmiyorum şu an bunlara. Bunlar moru.
Bende var. Bir tane daha beyaz geldi.
Tamam, onları yaptım.
Oh bu mantarlara bak.
15 kaldı.
Var teyze.
Tamam. Pembe aldım ben. Açık mavi pembe. O beyaz yani açık mavi dedim.
Beyazı getirdim.
Oh.
Var mı ne elimizde renkler?
Pembe var bende. Açık mavi lazım beyaz. Tamam. Tamam güzel.
3-4 renk kaldı galiba. Ben de yeşil. Aa! İntihar edenden mi var? Tamam.
Nerede bunlar?
Evet gunpowder. Ama şey iyi gunpowder değil. Kırmızı lazım.
Hadi kanka böyle beyaz bir gunpowder görürsen şimdi öyle öldürün onu.
Arkandan.
Konuşmuyor bak yine vurmasın kafamı ya.
Patlatayım mı? Güzel. Güzel değil Öldüm ben.
Kırmızı geldi, kırmızı geldi. Aa ben de öleceğim.
Kaldırıyor. Arkanda var ama kanka ben olsun.
Evet, ben kaldıramadım ya.
Pembe. Kaldıramıyorum ben. Ben dönüyorum o zaman.
Gunpowder ya, gunpowder bozuyor ya. Cem nerede, Cem'e mi?
Hayır ya.
Ne?
Yukarı savaşıyorum.
Allah altta battı.
Galiba. Nereye var lan?
Ne var?
Beyaz var.
Şurada cam.
Ver şunu müziği.
Ne renk lazım?
Yeşil.
Ne bileyim ama ben de.
Aldım. Mavi. Aldım.
Ben var ben abi.
Açık mavi.
Ne renk lan?
Artık bence yakın olsun ya. Şöyle oldu.
Mor dışarıda.
Aldım mor.
Ben kırmızı lazım.
Beyaz. Ve yeşil.
Beyaz yeşil. Beyaz aldım.
Ben
Beyaz gösterdim.
Aga.
oğlum ben şöyle ateş ettim, hiçbir şey olmadı.
Ben az önce öldürdüm öyle.
Olmuyor kanka hiçbir şey. Zaten ben ışık tutmuştum o yüzden. Olmuyor kanka hiçbir şey.
Ben vuruyorum abi hala.
Ha vuruyorsun da vuruyor işaret çıkıyor ama ölmüyor. Ben bayağı sıktım ona çünkü yeşile.
Aa Stronghold, Stronghold kaç kaç kaç.
Yeşil aldım.
Sakın öldürtmeyin onu, sakın öldürtmeyin. Stronghold var.
Oha.
Nasıl aldın ya?
Yeşil var.
Nasıl? Bende yeşil var.
Ne renk Stronghold'un rengi?
Yeşil.
Tam yeşil göster, o şok olacak, vuracağız hemen.
Oldu şokta.
Aa pembe pembe. Aa iki tane Stronghold. Abi lütfen bunları öldürtmeyelim ya.
Yaktı yaktı yaktı.
Söndürdü söndürdü. Sakin olun.
Ananı.
Allah kahretsin ya. Kim vurdu ona?
Ananı sat. Buradan çünkü orada 30 tane mermi kaldı.
Hayır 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 hayır. Ya abi sektim, çok uzağa gittim ya.
Tam bir tane kestim testini.
Kaldırsanıza.
Bu ne bu ne? Beyaz ve yeşil lazım. Kanka şu an kaldıramayız seni ya.
Tamam tamam.
Şu an çok olacak. Bekleme. Dönmedim ya.
Döndüm.
Cem az önce o Stronghold'un gücünü gördün mü?
Hmm.
Ben alakasız bir yer.
Aa, çıkıyor lan galiba.
Aynen. Başlıyoruz.
Nerede çıkacak acaba? Şurada var bir tane, ben onu almaya gidiyorum. Neredeydi ya? Ben yeşil bulamadım.
Yani Stronghold çıkartıyor daha çıkartıyor, Stronghold çıkartıyor. Kaç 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 kaç.
Oy.
Allah.
Uzakta olmama rağmen vurdu ya.
Abi bir tane daha çıkartıyor.
Gemi yanıyor. Lan gemi saldırıyorlar.
Kim yanıyor?
Harbi mi?
Aa adam geldi.
Anasını satayım. Namus meselesi sakın. Dönün gemiye boş ver.
Ha.
Bırak onu, bırak bırak bu gemiye dön. Lazım bir şekilde.
Ben gidiyorum. Bir şey çıktı, bir şey çıktı.
O ne lan Megalodon geldi evet.
Megalodon geldi adamlara. Ya bak bize bulaşmayın, anlamıyorsunuz mu ya?
Allah korusun bizde büyü var ya.
<laughs>
Oğlum bize bulaşamıyor kimse. Bu ne oğlum?
Ya bana bulaşma kızım, ben kötü bad boy'um, anladın mı?
Evet pardon. Gidelim biz ya.
Aga salın beni, ben gideyim şunlara ya.
Megalodon gitmiş galiba.
Hayır. Onur'un dibinde.
Aga boss da duruyor.
Burada ne var?
Allah. Megalodon da
Oy.
Ödüm koptu lan.
aldı bunlara. Oğlum bunlar AFK lan.
Oo, Onur.
Kanka AFK bunlar ya.
Batır batır. At at bombalarını at.
Atım.
Aa! Boss'u kovalattırıyorum kendime. Stronghold yok ortalıkta.
Genç dönüş.
Allah.
Yaktınız mı?
Yaktım.
Hazır Ali. At at bombalarını nasıl çekip sor.
Adam yok aga burada. Mantıklı.
Sonra kanka adamların şeyini açın. Chest'ini açın. Senin bul chest'ini onların bombalarını da patlatın.
Adamların bombası yok kanka ya bak. Hiçbir şeyleri yok kanka.
Öldüm baba adamların oyundan sonra Sen bize bulaşamaz yani anlıyor musun oğlum?
Yardım et bana helal.
Ya sen çek ben atayım kanka.
Hayır sen sadece oyunu şu an savaş var.
Öyle yapıyorum da.
Megalodon batırır burada zaten ya. Biz şimdi nereden geldik ya Cem? <laughs> Onu unuttum kanka.
Ben çıkayım babaya.
Nasıl oldu lan bu?
Bak abi nereden geldik biz?
Çıkayım babaya.
Yok yok.
Güven veriyorum. Sol üstte gideceksin. Sol üstteki adam.
Tamam bilmiyorum.
Oğlum kovalamaca oynuyoruz ya.
Ne durumda basıyorlar mı?
Kanka Megalodon vurdu bir iki kere, adamlar zaten yanıyor.
Lan bayrak var. Adamların iki tane bayrak var gözüküyor bende.
Kanka evet öyle.
O nasıl oluyor oğlum?
Biri arka tarafta yelkende, biri şey tarafta.
Nereye gidiyoruz Onur?
Öyle bir şey var mıymış?
Kanka atla şeye. Cannon'a.
Adaya adaya.
Bu arada Megalodon güzel miydi?
Bu arada yanlış tarafa. Biraz daha sağa atlamalıydım neyse.
Gökhan arkanda.
Onu boş ver. C nerede? Boss nerede?
Boss arkanda. Yemek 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 yemek. Baba pembe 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 lazım. Çok
Patlattım.
Ya.
Birinde patladı. Bu korkmadı, biraz daha patlayabilir.
Kanka boss nerede?
Gel adam üstüne.
Ha yok.
Oha ne bot var. Bak paralara bak. Tutma.
Boss çıkartıyor çıkartıyor çıkartıyor.
Allah yanında bile değilim, bana vurdu ya.
Kes gördüğümü kaçacak.
Al fayda al fayda.
Ne? Beni kaldırsanıza.
Neredesin?
Bir şey çıkarttım bir yerden.
Bombası var tekrar.
Geldim geldim ben geldim.
Aa çıkarttı çıkarttı çıkarttı.
Tık tık.
Cem aga kaçtım Allah sorry.
Adam da farklı pozisyonda. Keşke Allah belanı versin.
Evet işte.
Şey basın ya. Cem nerede?
Geliyorum.
Direkt aldım.
Oğlum ne? Allah. Bu domates de iyi can yeniliyor. Domates mi nar mı artık?
Nar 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 öyle deme.
Daldım tekrar.
Bir dakika
Ben ateş ettim ya.
Zaten ben oyunu aldım artık ya.
ay sen var.
Hocam ben oyunu aldım. Kaç ama bu kadar değil.
Oha kim o?
Hepsine bakar mısın?
Allah mermim bitmiş ya.
Dalıyorum.
Dalma vuracağım.
Ölecek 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 az kaldı.
Aynen çok uzak aynen. Dalma vurdum, imkan yok.
Daha sandık.
Hani bir tepsiye getireceksin bana.
Ekran çık oradan.
Kaldım. Öldüm öldüm.
Onur kaç. Bak bu temiz vuruyor. Bana vurdu. Kaç. Hadi. Sen mi yedin oğlum ya?
Yemek yiyor ya.
Kaç.
Hoppa.
Ya vuruyoruz.
Bak bana nişan almayacaksın koçum. Bana nişan alan adam yaşamıyor, anlıyor musun?
Yeme omuzu.
Abi pompalı pompalı pompalı.
Az kaldı.
Çık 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 çık.
<laughs>
Alın atın beyler şu bombaları.
Ha bu ne ya?
Oha, iki tane boşa gitti orada. Bak ya.
<laughs>
Aa öldü.
Aa bitti.
Öldü lan.
Oh be.
Nerede?
Patladı. Anahtar nerede? Burada.
Ben de aldım.
Dur, en yeni Cem kanka, Cem açsın.
Tamam Cem.
Verin lan.
Gel Cem.
Neredesin?
Yes.
Vallahi.
Cem'in pozisyonunda ölüyor.
Al gel.
Dın, dın, dı dın.
Bak buradan gel.
Hadi buradan abi, kapı burada.
Abi muhteşem muhteşem bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bayağı uğraşıyoruz ama var ya bunun ödülü efsane bir şey ya.
İçeriye bak Cem. Şuraya bak. Sakın şeyle yaklaşmayın. Ateşle yaklaşmayın.
<laughs>
Allah'ım iki tane.
Ona ateş edersem ne oluyor?
Ay, bunlara falan bak ya.
Hayır.
İki tane Reaper var.
At bak.
Chest of Legends var ya.
Bir fotoğrafını.
Hadi.
Hadi başlayalım.
Çalışma zamanı.
Şimdi teknemiz yok. Çok sıkıntı.
Bir şey olmaz. <laughs>
Avları götürelim önce.
Elle taşıyacağız o zaman.
Abi bence bu işi part part ayıralım.
Siz ikiniz Cem'le gemiye taşıyın.
Ya birisi daha
Biz Onur'la buraya getirelim.
Tamam hadi.
Tamam.
Burada kaldı ya.
Hadi Onur.
<laughs> En zevkli kısım şurası abi ya.
Diyorum oğlum. Düzgün diz. Aman aptal Cem.
Bir sakinlik çöküyor ya bir de. Sessizliği vermiş adamlar burada bize. Kafa dinliyorsun.
Ben biliyorum aga şimdi Cem neden kadarsa şey yapmaz.
İşte ben de... Yok yok, gerek yok.
Erik yiyorum, sesi geliyor.
Kütür.
Evet. Ben bu senin eriklerini beğenmedim abi. Keşke meyve yeme alışkanlığım olsa. Ay oğlum
Gökhan yemiyor yemeği.
Kanka benim de yok ama seviyorum ya tatlarını.
hiç hoşuma.
Gökhan gemleri taşıma kanka.
Ben meyve çok severim.
Bende gem chest'i var. Üçlü üçlü taşırız onları.
Bilemem.
Neyse boş ver, boş ver. Bu sefer benim de gözüme daha fazla şey yapabiliriz onları taşımaya ayıracağımız zamanlar. Güzel ya. Şimdi Onur size toplu getirecek bayağı. Ondan yavaşladık biraz. Ne oldu lan?
Hop.
Aman içeride hala bir sürü gunpowder var. Hayatımla oynarsınız. Cem abi ne düşünüyorsun ilk büyük vurgunun hakkında?
Değişik.
Şey ama sen taşıyorsun diye düşündüğüm için. Bu iş sen kendine zimmetledin ya onu.
Bakalım başka bir şey.
Tamam kaldırabilirsiniz çapayı, geldik biz.
Ya. Baş
Hiçbir şeyimiz kalmadı.
Aa Ceku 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 by the way.
Oldu.
Adam!
adam hiçbir şey yapamaz da niye böyle bir şeyler yapıyor anlamadım.
Uf, ölmeyin ölmeyin.
Oha adam ha, öldü.
Ölmüyor.
Oha idama oturttuk lan adamı.
Çabuk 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 kaldır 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 çapayı kaldır. Aa Stronghold'dan patlarsa batarız.
Patlamaz patlamaz. Vuramazlar onu.
Nerede Stronghold'lar?
Aa, adam yanımda lan benim.
Hepsi yukarıda, hepsi yukarıda sonra.
Abi yelkeni sıkıyor. Allah çarpsın yelkeni sıkıyor. Yemin ederim. Hiç hasara masara bak.
Gideyim mi adamlara gideyim mi?
Tamam sakin olun, sakin olun.
Adamlara gideyim mi?
Ben gidemez büyük ihtimal.
Biz de sıkalım. Ben de sıkıyorum şu anda.
Sık aga sık sık sık. Sola mı
Allah.
Ya.
kaçıyoruz?
Sıkamıyorum. Aa, adam atladı.
Adam atladı, adam atladı, adam atladı, adam atladı.
Döndürüyorum bizi, döndürüyorum.
Adam burada, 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 burada.
Çıkıyor mu ne abi?
Evet.
Vur kapıya.
Abi.
Cidden 4 kişilik gemiye gelip de yaşayabileceğine inanıyor musun?
Tamam.
Gerizekalı ya.
Tamam öldü.
Aptal aga.
Öldü, sıkıntı yok, öldü.
Abi adaya çarpacağız şimdi, bir dakika.
Ay çok döndürmüşüm sağa. Çarptık mı? Çarpmadık, çarpmadık.
Yok yok, çarp. Allah.
Ay neremiz çarp?
Tamam.
Hasara bakın, hasara bakın.
Tamam ben hasardayım. Oha, ilk kat su dolmuş. Tamam sakinim. Zaten rüzgar avantajı var galyonun Sloop'a karşı.
Evet.
Allah. Kendi suratıma.
Tam yelkenleri dümdüz beyler. Tamı tamına dümdüz yapın. En uzak outpost'a gideceğiz.
Oğlum gemi batıyor, batıyor.
Ne batması?
Yok yok, sıkıntı yok. Tamam siz su atın, ben tamir ediyorum.
Tamam attık suları ya, su mu kalmadı.
Önümüzde
Kaçarız.
imkanı yok, yakalayamazlar oğlum. Ama satışta rahatsız etmesinler de.
3.
Düzleyin beyler, sola döneceğim. Jet hızıyla gideceğiz. Şu an bak yakalayabilirler. Şu an yan gidiyoruz çünkü.
Kovalıyorlar mı ki?
Abi benim yelkeni düzleseniz abi. En önünde düzleyin. Şimdi dönüyoruz.
Bir de delik kapıyorum ben. Sıkıntı çıkar.
Düzleyin kanka. Rüzgara göre ayarlamayın. Düzleyin. Ben rüzgara dönüyorum zaten. Tamam. Şimdi var ya jet hızıyla gideceğiz.
Hepsi.
Geliyorlar arkamızdalar aga adamlar bu arada.
Kanka yakalayamıyorlar. Sakin.